3, 4, 5, 5 takla. Çok net. Hı. Daha gidiyor maşallah. Kaç takla oldu lan? 20'yi geçti ama. Güzel. Kaç takla oldu kızım? 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 takla vurdu. Maşallah maşallah oğlum. Girdi. Dört takla vurdu.
Fena.
Yine 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 vurdu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 takla gitti.
1, 4, 2. İyi maşallah.
İyi, taklayı da vurdu abisi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Boz erkek 2 yaşında, kupa için hazırladım. Bir saate bindirdi. 10-15 arası da atlıyor. Güzel de taklalı, bol taklalı. Kanadı kuyruğu işte neyse.